Bu sözleşmelerin hepsini hukuk departmanıyla kontrol ettik. İş senin imzana kaldı.
Evet, neden? Neden? Nedeni neydi? Bilmediğim başka bir şey mi var?
Neyin var Baran? Sanki burada değilsin.
Yok bir şey.
Abi, farkında mısın bilmiyorum ama tam 10 dakikadır oflayıp pofluyorsun. Doktorla ilgili bir sorun var galiba. Metin Bey diyorum. Kapıda karşılaştık. Epey dalgındı. Selamımı bile duymadı. Baran, sen bu adama başından beri mesafelisin. Sevmedin sanki. Ayrıca Dilan'ın hocasıyla iletişimde olduğunu öğrenince nasıl tepki verdiğini de unutmadım. Hani seni tanımasam kıskanıyorsun diyeceğim de... Tamam, sustum. Sen gerçekten kıskanıyorsun.
Kerem yeter.
Yani seven adam kıskanır gerçi de. Baran, yoksa sen
Sakın. Sakın.
sakınınca gönlündekiler son bulmayacak biliyorsun değil mi? Sen Metin gibi adamlara saygı duyarsın. Böyle bir adama kızabiliyorsan bunun bir nedeni olmalı. Bunun nedeni de bal gibi kıskanmadır.
Sen susmayı düşünüyor musun?
Dayak yemeden bana müsaade o zaman. Sen sözleşmeleri incelersin. Yine haberleşiriz. Seni biraz yalnız bırakayım. Belli ki düşünmen gereken şeyler var. Mesela neden Dilan Karabey'i kıskandın? Tamam tamam.